Şimdi bu krizde de ilerleyen dönemde eğer daha da gerginleşirse ortam ne olacak? Çünkü başkanımız ifade etti, birbirine muhtaç durumdalar. Kimi ham maddeyi veriyor, kimi üretimi yapıyor. Üretimi yaptıktan sonra tekrar ona satıyor, diğerine satıyor. Birbirinin içine geçmiş durumda. Dolayısıyla bütün sektörleri etkileyebilecek bir yapı aslında söz konusu. %63'ü Tayvan'da zaten üretim, %17'si Güney Kore, %7 Çin, %7 Amerika'da olmak üzere dünya pazarının %94'üne bu dört tane ülke sahip durumda. Dolayısıyla acayip dengeler var. Bunları detaylandıracağız. Şimdi aramızda ekonomist Erkan Öz var. Erkan Bey, hoş geldiniz haftalık kripto raporu için.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Umarım siz ve konuklarınız da iyidir.
Çok teşekkürler. Evet Erkan Bey, bu hafta Türkiye'de ve dünya gündeminde kripto alanında ne gibi gelişmeler oldu? NFT, Metaverse, kripto teknoloji, kripto paralar, neler aktarmak istersiniz? Buyurun, söz sizde.